Türkiye Jokey Kulübü tarafından düzenlenen 2023 Nimet Üyken Basın Ödülleri yarışmasında kazananlar belli oldu. Başkanlığını Türkiye Gazeteciler Cemiyeti Genel Sekreteri Sibel Güneş'in yaptığı seçici kurulda, Türkiye Jokey Kulübü Asli Üyeleri Armağan Turhan, Emre Karayel, Türkiye Spor Yazarları Derneği Genel Sekreteri Ahmet Fisunoğlu, Türkiye Gazeteciler Cemiyeti Yönetim Kurulu Üyesi İhsan Yılmaz, Türkiye Spor Yazarları Derneği Yönetim Kurulu Üyesi Hilmi Türkay, At Yarışı Yazarları Derneği 2. Başkanı Atahan Murat Zilcioğlu ve At Yarışı Yazarları Derneği Yönetim Kurulu Üyesi Tay TV Genel Yayın Yönetmeni Hakan Cantınaz yer aldı. Demirören Medya Grubu Seçici Kurul tarafından tam 6 ödüle layık görüldü. D-Smart Spor Direktörü Aykut Aydın, Türkiye Jokey Kulübü Gündem Özel, Süleyman Aktı Özel Röportaj adlı eseriyle Nimet Üyken özel ödülüne layık görülürken, D-Smart Spor Spikeri Berke Kosova'da Ekrem Kurt Apranti Eğitim Merkezi'nde Bir Gün adlı eseriyle görsel medya dalında ödül kazandı. Öte yandan Hürriyet Gazetesi 3 ödüle layık görüldü. Yazılı medya röportaj dalında Zeynep Bilgehan ve Şebnem Nuraydın ikilisi, Yazılı medya inceleme araştırma dalında Süleyman Arat ödüllerin sahipleri olurken, Gamze Türk Nimet Üyken özel ödülüne layık gösterildi. Ayrıca Milliyet Gazetesi'nden Afşin Yakupoğlu da Şampiyonun Vedası adlı eseriyle Nimet Üyken özel ödülünü kazanan bir başka isim oldu.